Uçan kuş, uçan kuş, uçan kuş T V.
Ferahlatan Olips nefesiyle harekete geç.
Şok kaliteli, şok ucuz. Mesela şok yerli muz. Hem çok lezzetli hem de yerli. E tabii tam bir potasyum kaynağı. Sağlıkla, afiyetle yiyin. Yerli muz şokta. Üstelik şok kaliteli, şok ucuz.
Yeter de artar şok şok şok.
Yerli muzun kilosu sadece dokuz lira doksan kuruş.
Yeter de artar şok şok şok.
Pardon, pardon.
Merhaba.
Merhaba Mineciğim. Ya bizim şu borç olayını unuttum sanma. Ben de Mehmet'ten para bekliyorum da.
Tamam tamam sorun değil ya.
Oh sağ ol.
Abi ben sana gönderdim onu bu sabah.
Kim o?
Mehmet ben.
Ya Mehmet niye mahcup ediyorsun? İnsan bir haber verir. Nereden bileyim ben senin parayı gönderdiğini?
Abi Akbank mobilini açsam bilirdin. Bak dün bana da para geldi. Akbank mobil hesabımdaki beklenmedik para girişini haber verdi.
Bu şimdi mi söylenir Mehmet?
Abi ben hep söylüyorum. Ben bankanın akıllısını, mobilin Akbanklısını seviyorum diye.
Ya Mehmet bunu hep söyler.
Aa, dolap dev olmuş. Dolap sen nasıl bu kadar büyüdün?
Ev sağlıklı besleniyor ya, ondandır oğlum.
Nasıl yani?
E şişe şişe süt içiyor. Senin yemediğin fasulyeyi de o yemiş.
Dolap.
Evet. Sebzeye meyveye bayılıyor.
Ben de hepsini yesem o kadar büyür mü?
Büyürsün tabii.
Hepsini yerim. Ama kerevizi dolap yese olur mu?
Türkiye'nin en geniş hacimli buzdolabı Beko Ultra ile evinizde sağlığa daha çok yer açın. Beko'yla evimize sağlık.
Kuş sütüyle beslerim seni. Mis yerine koklarım seni. Her şeyden korurum seni. Peki geceleri cildini kim koruyor? Anne diyor ki eğer bezin ememezse cildin rahatsız olurmuş. Ama neyse ki bizim Prima'mız var.
Yeni Prima iki kat sızdırmaz bariyerleriyle daha dayanıklıdır. Çişi hüp diye içine çeker ve hapseder. Bebeğinizin cildinden uzak tutar. Poposu uyandığında bile kupkuru kalır. Prima çişi gece boyu hüp diye içine çekiyor. İngiltere Cilt Sağlığı Birliği Prima'yı onaylıyor.
Diye içine çek beni.
Şokta her şey şok, şok ucuz. Domates şok ucuz. Kilosu sadece iki lira kırk dokuz kuruş.
Yeter de artar şok şok şok.
İyi bir buzdolabı sabahın tazeliğini, öğlenin canlılığını, akşamın dinginliğini, yani güneşi içinde saklar. Arçelik mavi ışık teknolojisindeki uzmanlığıyla gün döngüsü teknolojisi Vitamin Zone'u geliştirdi. Şimdi Arçelik buzdolaplarında meyve ve sebzeler uzun süre tazeliklerini korurken Vitamin Zone'la vitamin değerlerini de kaybetmiyor. Yeniliğin öncüsü Arçelik'ten.
Senin zamanın geldiğinde yanında olmasını istediğin o çikolata. Bol süt ve çikolatanın ahengiyle ağızda iz bırakan yeni Eti Ahenk. Sende o çikolata var mı?
Arkadaşımız Halil iyi çocuktur. Aynı şirkette çalışıyoruz, aynı maaşı alıyoruz ama aynı hayatı yaşamıyoruz ya.
Yaşamıyoruz abi, net.
Biz ay ortasından sonra ılık su eşliğinde toz kahve, Halil grande frappe.
Abi ne haber?
Biz ay sonunda tek kaşarlı tosta geçiş yapıyoruz. Halil'cim hala gurme modunda. Bu adam da parasını yetiştiremezdi. Bir şeyler oldu. Sen nereden alıyorsun bu aklı dedik.
Nereden alıyorsun abi?
Telefon dedi. Bu ne? Bu da akıllı telefon.
Bu modellerin hepsi akıllı abi.
Meğer akıl telefonda değil, Akbank'taymış. Akbank mobil bankacılıkta çığır açmış. Biz de hemen indirdik akıllı Akbank Mobil'e. Artık aylık harcamalarıma göre bana özel analizler yapıyor.
Yapar.
Ödemelerimi hatırlatıp paramı kolayca yönetmeme yardımcı oluyor. E biz de ay sonunu aybaşı gibi yaşıyoruz. Özetle ben bankanın akıllısını, mobilin Akbanklısını severim.
Ben de abi.
Siz de hemen akıllı Akbank Mobil'i indirin, paranızı kolayca yönetmenin rahatlığını yaşayın.
Abi yine frappe içmeye gidelim mi?
Grande.
Grande.
Ülker'in enfes çikolatasıyla kaplı çıtır krakerler vay be dedirtecek.
Hafta içi, hafta sonu, günlük alışverişte, aylık alışverişte. Şokta her şey şok ucuz. Bioblas şampuan on altı lira doksan kuruş yerine sadece on lira.
Yeter de artar şok şok şok.
İki kilo kiraz Mahmut abi.
Merhabalar.
Kerem abi hoş geldin.
İlk görevine hazır mısın bakalım Ömer?
Ee, ne yapıyoruz Kerem abi?
Anlaşıldı. Sen hazır falan değilsin.
Ha hazırım hazırım. Yeni parafı tüm Türkiye'ye anlatacağım.
Ama tek kelimeyle.
Ee, tek kelimeyle.
Hadi bakalım.
Yeni parafta banka ve kredi kartı özelliği tek şifreyle bir arada. Ayrıca bu...
Tamam tamam. Saatçideyiz diye saatlerce anlatma istersen.
Tek kelimeyle teknolojik desen yeter evladım.
Bak.
Merhabalar.
Aman aman. Siz bırakın.
Paraf'ın hem banka hem kredi kartı özelliğiyle alışveriş yapabilir, paraf para kazanabilir, kampanyalara katılabilir.
Ömer, tek kart tek kelime.
Avantajlı desek daha güzel.
Evet.
Evet. Bu kartımızla birlikte cebinizdeki kart fazlalığından kurtulacak. Kolaylığına hemen alışacak. Temassız şekil...
Niye tek kelimeyle pratik demiyor Kerem abi?
Heh, demiyor işte.
Ama Kerem abi, e yeni parafın güzellikleri saymakla bitmiyor ki.
O da haklı. Önce halk dedik, banka kartı ve kredi kartını tek kartta birleştirdik. Yeni parafla tüm güzellikler tek kartta.
Ucuzun da ucuzu meyve sebze fiyatları A yüz bir'de. on on üç Eylül tarihleri arasında kavundan üzüme, mantardan cevize kadar çeşit çeşit meyve sebzeler uygun fiyatlarla.
Bu sıcakta havamı değiştirecek bir Beko klima olsa, evimin hava kalitesini arttırsa, yazı serin serin geçirmemi sağlasa. Her eve ve bütçeye uygun Beko klimalar iki bin beş yüz doksan dokuz liradan başlayan fiyatlar ve peşin fiyatına on taksit fırsatıyla Beko nokta com nokta tr ile evimize sağlık.
Tam zamanı.
Efendim?
Ampul patladı. Ben şu mumları yakayım Cansucuğum. Hadi Necati, açıl artık şu kıza.
Siparişiniz.
Benim değil.
Dur dur. Ampul patladı deyince ben de getirden söyledim. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz? Sipariş gelir diye apartmanda mı yatıyorsunuz? Daha patlayan ampulün ışığı sönmedi.
Depomuz çok yakın, hemen getiriyoruz.
Deponla şov yapma bana.
Efendim?
Sen benim kısmetimi kapadın. Uğraşacağım seninle. Görüşeceğiz. Bu sırrı unutma bak.
Getir'le ihtiyaçların dakikalar içinde kapına gelsin.
Getir bir mutluluk getir.
A yüz bir'in en yeni şubesinin açılışına hoş geldin Türkiye. Bu şube yepyeni bir A yüz bir deneyimi sunmak için geliyor.
E hani A yüz bir nerede?
E işte orada ablacığım. Al telefonu eline, gir A yüz bir kapıda uygulamasına, A yüz bir karşında. Dilediğin ürünü sepete ekle, aynı gün içinde istediğin saatte kapına kadar getirelim. Yani Türkiye'nin seksen bir ilinde kalitesi ve ucuzluğuyla.
Kapıda A yüz bir, kapıda. Mayasını tam tutturmaya, çıtır ekmekler tatmaya, yoğurdun güzelini yapmaya, tadanların aklını almaya, turşunun kralını kurmaya, kefiri bile evde yapmaya, konu komşuya hava atmaya, evinde sağlıklı yaşamaya, Vestel Maya, Maya.
Karşınızda fermantasyon bölmesiyle Maya buzdolabı. yedi farklı gıdanın mayalanması için uygun sıcaklık ve süreyi otomatik olarak belirleyen fermantasyon teknolojisiyle Türkiye'de sadece Vestel'de. Hadi mutfakta şov yapmaya.
Bu salı BİM'de Finish hepsi bir arada yüzlü bulaşık makinesi tableti kırk dokuz lira doksan kuruş. Kelly's Fitness Club müsli sekiz lira doksan beş kuruş. Uygun fiyatlı daha birçok ürün, birçok çeşit bu salı BİM'de. BİM'in spor yapanlara özel günleri başlıyor. Pilates topundan pilates matına, Voit vücut analiz baskülünden boks torbasına, masaj topundan dumbbell setine, kapüşonlu Muhammed Ali sweatshirt'ten eşofmana, spor saatten Bluetooth kulaklığa. Spor için ne gerekiyorsa bu cuma BİM'de.
Faik, şımart beni. Bana bir çikolata.
Canım benim.
Faik, şımart beni. Bana bir çilek. Faik, bana bir kola, bana bir dondurma. Balla kaymakla şımart beni. Çerile beni Faik. Faik, ama bu yoğurtsuz yenmez ki.
Sizin de şımartılmaya layık bir Safiyeniz varsa...
Ay Faik.
Girin Yemek Sepeti uygulamasına, bana bir seçin, yedi yirmi dört ne diliyorsanız söyleyin.
Sana bir, bana bir lazım.
Biraz da kendimi şımartayım.
İstediğin mevsimde Vestel'le taze taze. Enerji tasarruflu Vestel derin dondurucular et ve sebzelerin vitamin değerini yüzde doksan beşe kadar, nem değerini ise yüzde yüz korur. Böylece yiyecekleriniz dört mevsim taptaze kalır. Üstelik şimdi dokuz yüz doksan dokuz liradan başlayan fiyatlarla yirmi dört saatte kapınızda.
Türkiye besleniyor.
Bayram krediniz Yapı Kredi'de. Bu bayramda da tüm ihtiyaçlarınız için kredinizi şimdi alın, üç ay sonra ödemeye başlayın. Üstelik bayram kredisi başvurunuzu Yapı Kredi Mobil'le evinizden çıkmadan kolayca yapın.
Yapı Kredi. Dağlar, yollar, kar fırtına, korkutmasın seni artık. Gerçek dostun yeter sana. Atikerle çık yollara, doğa mutlu bak sonunda. Yarın güzel ve aydınlık, hizmet sana, emek sana. Atikerle çık yollara, feda olsun yurdumuza. Alın teri, güç ve varlık, işte burada sakın durma. Atikerle yarınlara, Atikerle yarınlara.
Atiker'le yarınlara.
Uçan kuş, uçan kuş, uçan kuş T V.